Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün benden şey istemişsiniz. Gönderilerimi atmıştım. Niye bu kadar şey bozuk gibi ekran ya? Neyse, gönderilerimi atmıştım arkadaşlar. Gönderilerimde Final Fantasy Sonic X6 oynayacaktım. Sizde 3 yorum gel, yani videoyu şu an çekiyorum. 3 yorum gelmiş. Bir de yüklememizi istemiş Süper Oyuncu adlı arkadaşımız. Oynayacağız. Şimdi Google bilgisayar lazım zaten. Google yani telefondan da oluyor da işte yani telefondan çok kasabilir. Şimdi buraya bakın, gördüğünüz gibi Cocux diye bir tane bir şey var. Think diye yazdık. Sonra burada böyle bir site var. Bulamazsanız ancak şöyle şöyle alta kaydırırsınız, bulursunuz. Neyse, ben gireyim. Girdik. Şimdi böyle bir ekran açıldı. Burada şey dememiz gerekiyor. Oyunlarda ara. Burada ben zaten iki tane şey yazmışım. Biri Sonic. Sonic dedik. Şurada arama tuşu var. Bastık aramaya. Bir sürü oyun var. Zaten çok oyun var. Hepsi Raffle'ın oyunları. Ultimate Flash Sonic de var. Final Fantasy'de şurada. Direkt giriyoruz zaten. Hiçbir şey yüklemiyoruz. Ben ne yapayım robot anneler geliyorsa. Hiç yüklemiyoruz. Normal oynuyoruz. Raffle açıldı. Tam ekran olmasını istiyorsanız şurada tam ekran tuşu var. Bastık. Burada bekleyeceğiz ama click to burada bir şey demeyelim. Doluyor kendisi. Intro ister misin? Buna no deyin çünkü intro çok kötü. Sesi kapatalım, çok var. Ya da arka plan müziği gibi. Buradan ok nerede lan? Heh. Select'e basın. Play'e basın öf. Animasyon çıkıyor. Yani Raffle'ın animasyonları iyidir ama yani beklemeli miyim? Gerek yok. Burada Super Sonic gelecek. Şuradan next'e basın. Next, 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 next. Başladık. Bir de buradan buna basıyorduk. Stop, stop. Next. Menü. Ya Allah, ben bir gireyim. Başladık. Şimdi buradan bunları seçeceğiz. Burada GB şeyini doldurursak da Süper Sonic oluruz. Mana diyelim. Def Brick, Power Brick, Heal var. Power Brick diyelim.
O da bize vuracak. Karşı düşman in, yani Ion diye yazılıyor da in diye okunuyor. Ataka girelim. Spin dash mi combo mu? Combo'yu sonra gösteririm, o çok güzel. Spin dash. Oyun güzel. Ama tek böyle yapmayacağız arkadaşlar. Siz durun. Hem Super Sonic komboları hem de oyun yani bitti gibi gösterse de bitmeyecek. Bir yerde bir şey var. Item diyelim. Buradan Elixir can basıyor. Potion da can basıyor. Eater'ı hatırlamıyorum. Chaos Shard yapalım. Şunu doldurduk. Aha bu arada ulti doluyor. Diff Break. Bizi pataklayacak şeyimiz de olacak. Süper Sonic gücümüz. Aha da hayır. 99 kaldı. Speech'ten şu giga bilmem ne ile dönüşüyoruz da şu an dönüşemiyorum. Dark Power'a basmayın, canınız gidiyor. Quick Attack. 1000 kere vurduk. Hala 99 ya. Ben itemden kendime can basacağım. Aha. Bu da oldu ultimiz arkadaşlar. Super Sonic kombosu. Super Sonic'e bir atışlık hakkımız var ama Super Sonic şöyle bir şey. Biz buradan seçmeyeceğiz. Kendisi dövüşecek. Sadece şu sarıya. Geri çekileyim çünkü çok pataklayacak. Canı eşek gibi gidiyor onun şurada. Kılıcımızı çıkardık. Süper Sonic'in tek kılıç kullandığı yer bu oyun olabilir arkadaşlar. Ve gitti hakkımız. Şimdi onda sıra. Ayağının iyinin yani klasik hareketleri. Seni yiyeceğim bak. Heal'de cam mı basıyordu? Yok. Evet, heal de cam basıyor arkadaşlar. 4 tane falan cam potion'umuz var. İnin bu dövüş hareketi çok güzel yani.
Süper Sonic'imizi doldurmak istiyorsak buradan potion kullanacağız. Sonra kendisi dövdüğünde bizi işte yiyecek. Neyse. Space. Dur, Ether'ı göstermedim size. Ether şunu dolduruyor. O da ne bilmiyorum arkada. Ama dur, Ether o olabilir mi? Overdrive, power yok. Atak. Komboyu göstermedim değil mi? Sonic i'ni bir güzel patakladı. Sıra i'inde. İ'nin dövüşleri çok kötü. Ben kesiyorum. Vallahi. Yani arkadaşlar kısacası şöyle. Yani buradaki şeylere basıyoruz. Rastgele birini seçiyoruz. Mesela manadan Power Brick diyelim.